Şimdi dinleyeceğiniz bu sözler, Noam Chomsky'nin Fransız filozof Michel Foucault ile mektuplaşmalarından ve onun en önemli eserlerinden alınmıştır. Videoyu sonuna kadar dinlediğinizde eğitim, siyaset ve insan doğası üzerine yaptığı derin analizleri duyduğunuzda gerçekten çok şaşıracaksınız. Dünyanın en mutsuz insanı, başkasının mutluluğuna göz diken insandır. Yakınlarına seyrek uğrarsan özlenir ve daha çok sevilirsin. Elindekini onarmak, ulaşamayacağını beklemekten çok daha akıllıcadır. Bir sorunu çözersen yüzlercesini kendinden uzak tutarsın. Her şeyi vaktinde yap. O zaman bir gün üç güne bedel olur. Mars'ta bir gözlemci olsaydı muhtemelen bu kadar uzun süre hayatta kalmamıza hayret ederdi. Bir ağaç dikmek için en iyi zaman 20 yıl öncedir. İkinci en iyi zaman ise bugündür. Baştan hata yapmamak, sonradan özür dilemekten çok daha iyidir. Dar görüşlülüğe hiçbir teknik eğitim panzehir sağlayamaz. Eğer birbirimizin düşüncelerini okuyabilseydik, bence bunun ilk sonucu bütün dostluklar sona ererdi. Bugün insanların çoğu zengin olmak için değil, açlıktan ölmemek için çalışır. Ne kadar akıllıca olursa olsun hiçbir kural, şefkatin ve düşünceli davranışın yerini tutamaz. Kararsızlık kadar yorucu ve yararsız bir şey yoktur. İnsan kendi yükselişi için diğer insanları bir hammadde gibi görmekten gerçek bir gönül doyumu sağlayamaz. Herkesin bize tekme attığını düşünürken mutlu olmamız mümkün değildir. Şeytan hep aylaklara yaptıracak bir kötülük mutlaka bulur. Okumak için büyük borçlar altına giren öğrencilerin toplumu değiştirmeyi düşünmeleri asla mümkün değildir. İnsanları bir borç sistemine hapsettiğinizde düşünmeye zaman ayıramazlar. İkiyüzlüler, kendileri için kabul etmeyi reddettikleri standartları başkalarına uygulayan kişilerdir.
Kahraman aramamalıyız, iyi fikirler aramalıyız. Çocuk kafasının içi bilgiyle doldurulacak bir kap değildir. İstediğince açmasına yardım edilecek bir çiçektir. Bir şeyi yeterince uzun süre istersen sonunda istemez hale gelirsin. Uzaklardaki su yakındaki yangını söndüremez. İyi dinlemek, iyi konuşmak kadar güçlüdür. Gerçek sohbetin temelidir. Eğer 5 yıl önce öğrettiklerinizi bugün de öğretiyorsanız, ya eğitim ölmüştür ya da siz ölmüşsünüzdür. Eğer mutluysanız tanıdıklarınızdan kaçının. Amerikalıların yalnızca ne söylediğini değil, ne anlatmak istediğini anlama sorunu da vardır. Savaş devletin sağlığıdır. Zalimlerin evi eninde sonunda harabeye döner. Köşeye sıkışan bir kıl bile ısırır. Aylak sınıfı olmasa insanlık barbarlıktan hiçbir zaman kurtulamazdı. Çalışma ahlakı köle ahlakıdır. Modern dünyada ise köleye ihtiyaç yoktur. Sevgilisinde anne şefkati arar ama bunu kabul edemez. Çünkü cinsellik duyduğu bir kadına ana hayali yüzünden saygı duyamaz. İnsanlar özgür doğar fakat her yerde zincirlidirler. Yağmalarını garanti altına almak üzere zenginler tarafından yaratılan sivil toplum yanılsamasıyla baştan çıkarılırlar. Eğitimin amacı, bir insanın sahip olabileceği her türlü yaratma dürtüsünü ortaya çıkarmak ve güçlendirmek olmalıdır. Güçlü olanlar, işledikleri suçların cezalandırılmasını bir yana bırakın, sorgulanmasından bile kendilerini muaf kılmış durumda. Medya büyük yalanların kurumsallaşmasına da izin vermiştir. İnsanlığın iki tür ahlak anlayışı vardır. Biri sözünü edip uygulamadığımız, diğeri uygulayıp sözünü etmediğimiz. Bütün kötü şeyler birbirine bağlıdır ve bunların her biri diğerinin nedeni olabilir.
Hiçbir şeye güvenilemeyeceği kanısındayım. Eğer siz güveniyorsanız şüphe yok ki yanılmaktasınız. Çünkü hiçbir şey güvenilmeye değmez. İnsan inandığı her şeyde bir kuşku payı bırakmalı ve kuşkuya karşın hareket etmek gücünde olmalı. Bir çocuğa değerli olduğunun öğretilmesi gerektiğine inanıyorum. Hoşnutsuzluk ile heves kırıklığının başlıca nedenlerinden birisi insanın sevilmediği duygusuna kapılmasıdır. Bunun aksine olarak seviliyorum duygusu da keyfi arttırır. Okullarda öğretilmesi gereken şeylerden biri de kanıtları değerlendirme alışkanlığı, doğru olduklarına dair bir kanıt bulunmayan önermeleri olduğu gibi kabul etmeme alışkanlığı olmalıdır. Erkeklerin kadınları dış görünüşlerine bakarak sevmelerine karşılık, kadınlar erkekleri karakterleri için sevme eğilimi gösterirler. Bu noktada kadınların erkeklerden üstün olduğunu belirtmek gerekir. Çünkü onların erkeklerde aradıkları nitelikler, erkeklerin onlarda aradıkları niteliklerden üstündür. Cesaret arttıkça endişe azalacak ve böylece yorgunluk da azalacaktır. Uygar insanın bu umutsuzluk çıkmazından kurtulabilmek için görünüşünü ve zekasını geliştirdiği kadar gönlünü de genişletmesi gerekir. Nefsini yenmeyi, bunu yaparken de özgürlüğünü kazanmayı öğrenmelidir. Bizimki yitirilmiş bir davadır ve evrende bizler için yer yoktur. Ama her şeye karşın insan olduğumuz için üzgün değiliz. Hayvanca yaşamaktansa insan olarak ölmeyi tercih etmemiz gerekir. Kibir, belirli bir noktadan sonra işten alınan zevki öldürür. Bunun sonucu olarak da umursamazlığa ve can sıkıntısına yol açar. İnsanları pasif ve itaatkar tutmanın akıllıca yolu, kabul edilebilir fikir yelpazesini katı bir şekilde sınırlamak, ancak bu yelpaze içinde çok canlı tartışmalara izin vermektir. Güçlüler kurbanlarının onuruna saygı göstermeyi öğrenemedikleri sürece, aşılmaz engeller varlığını sürdürecek ve dünya şiddete, zulme ve acılara mahkum olacaktır.
Bir toplum ne kadar özgür olursa güç kullanmak o kadar zorlaşır. Gerçeği söylemek ve yalanları gözler önüne sermek aydınların sorumluluğudur. Alışılmış zihinsel düzenler değiştiğinde devrim patlak verir. Halk özgürleştikçe korku ve propagandaya daha çok başvurulur. Her kaynağa şüpheci bir gözle bakmalısınız. Bana neye güvenmeleri gerektiğini soranlara cevabım her zaman kendi zeka ve aklınıza olmuştur ve bu durum benim söylediklerimi okurken de geçerlidir. Barış savaşa tercih edilir ama bu mutlak bir değer değildir. Eğer Hitler dünyayı fethetmiş olsaydı barış olurdu. Ama bu bizim görmek istediğimiz türden bir barış olmazdı. Uyuşturucuya, suça, evlilik dışı doğumlara, göçmenlere ve uzaylılara karşı korkuyu arttırdıkça insanları daha kolay kontrol edebilirsiniz. Hiyerarşi ve baskının temel başarısı, insan yerine konmayanları bunun doğal olduğuna inandırmalarıdır. Propaganda sanatı insanlara güçsüz, yalıtılmış, diğerlerinden kopmuş hissini vermekten ibarettir. İki iyi konuşmacının değeri bir iyi dinleyenin yanında hiç kalır. Yalan bir hastalıktır. Doğruluk ruhu iyileştiren tek ilaçtır. Bir sırrı saklamak, ona sadık kalmayı göze almak demektir. Kardeşi için kuyu kazan, eninde sonunda kendisi içine düşer. Gerçek zenginlik cömert bir yüreğe sahip olmaktır. İçinde insan olmayan bir cennet uğramaya bile değmez. Unutkanlık bilginin vebasıdır. Bugünün işini yarına bırakma. Ertelediğin her şey birikerek seni yorar. Öğrenmek taşıması en kolay ve en değerli hazinedir. Konuşmak görmek değildir. Her söz gerçeği yansıtmaz.
Kimseye kendinizi sevdirmeye kalkmayın. Çünkü zorla kazanılan sevgi en zayıf rüzgarda kaybolur. Gerçek sevgi çıkar gözetmeksizin ve beklentisiz yeşerir. İnsanlara kendinizi değil, ruhunuzu açın. Anlamayan zaten görmeyecektir. Zorla sevdirilen bir kalp tutsak bir kuş gibidir. Hakikati aramalıyız ama hataya düşeceğimizi öngörmeli ve her zaman başka kavrayışlara ve sonuçlara müsamaha göstermeliyiz. Yanlış olduğunu düşündüğüm inançlara dayanan bir mutluluğun avukatlığını yapamam. Bir insan ne kadar çok şeye ilgi duyarsa, o kadar çok mutlu olma olanağına kavuşur ve o derece az kaderin insafına bağlı olur. Çünkü bu ilgilerden birini yitirecek olursa bir diğerine yönelebilir. İyi işleyen bir beyin yıkama sisteminin yapması gereken çeşitli şeyler vardır ve bunlardan bazıları oldukça inceliklidir. Bu beyin yıkama sisteminin hedeflerinden biri ahmak ve cahil kitlelerdir. Duygusal olarak etkili aşırı basitleştirmelerle aklı çelinmiş, marjinalleştirilmiş ve yalıtılmış bir halde öylece yani ahmak ve cahil olarak kalmalıdırlar. İyi işleyen bir beyin yıkama sisteminin yapması gereken çeşitli şeyler vardır.